Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir.
Hazır mıyız? Haydi bakalım, tempo eşlik geliyor. Ve
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
kim geliyor? İlahiyat Fakültesi geliyor. Buyurun arkadaşlar, hoş geldiniz.
Saçlarında bayraklar dalga dalga geliyor, parlayan dudaklarla gülerken bana, hem zeki hem de
Tüm dünyayı etkileyen pandemi nedeniyle zorlu geçen bir eğitim öğretim yılının ardından öğrencilerimiz siz değerli öğretim üyeleri ve velilerin huzurunda mezuniyet coşkusunu yaşayacaklar. Sayın Rektör Vekilim, saygıdeğer konuklar, törenimize başlamadan önce sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizle eğitim ve bilime emek verenlerin manevi huzurunda saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Bu şiddet bu ceylan sana olmaz ülkünen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır. Her katapan milletimin istiklal.
Tüm şehitlerimizi saygı, rahmet ve minnetle anıyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim. Değerli konuklarımız, tüm dünyayı etkileyen pandemi nedeniyle zorlu geçen bir eğitim öğretim yılının daha sonuna geldik. Bugüne kadar hedefleri için emekle, özenle çalışarak başarılarıyla Akdeniz Üniversitesi'nin adını gururla yükselten bin üç yüz altmış dört öğrencimizi yeni yaşamlarına uğurlayacağız bugün. Öğrencilerimiz bugün büyük bir heyecan içindeler. Bizler de akademik ve idari kadromuzla her alanda sorumluluk üstlenen bireyler olarak yetiştirdiğimiz mezunlarımızı ülkemizin hizmetine sunmanın gururu içerisinde onların heyecanını bir kez daha yürekten paylaştığımızı belirtiyoruz efendim. Konuşmalarını yapmak üzere İlahiyat Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Ahmet Öke'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Rektör Vekilim, Sayın Rektör Yardımcım, saygıdeğer dekan arkadaşlarım ve saygılı, saygıdeğer protokol, kıymetli veliler, üniversitemizden bu yıl mezun olan sevgili gençler. Akdeniz Üniversitemizin iki bin yirmi bir yılı mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün genç mezunlarımızın sevincini ve mutluluğunu paylaşmak için buradayız. Üniversitemizin ve fakültemizin ülkemize, dünyaya ve bütün insanlığa hizmet vermek üzere yetiştirdiği alanında yetkin gençleri şerefle uğurlamak için bir aradayız. Bu anlamlı günde sevincimizi paylaşmak üzere teşriflerinizden dolayı üniversitemiz, fakültem ve öğrencilerimiz adına hepinize teşekkür ederim. Değerli genç ilahiyatçı meslektaşlarım, yıllardır sürdürdüğünüz eğitim hayatınızın zorlu bir sürecini daha başarıyla tamamlamış bulunmaktasınız. Geriye dönüp baktığınızda hepiniz bu süreçte zorlu ama bir o kadar da verimli ve nitelikli bir eğitimden geçtiğinizi göreceksiniz. Gün geçtikçe bunu daha iyi anlayacaksınız.
Bugün her biriniz artık kendiniz ve ailelerinizin yanı sıra ülkemize ve bütün insanlığa karşı da sorumlu genç ilahiyatçılarsınız. İnanıyorum ki burada aldığınız insanlık tarihi kadar köklü ilim geleneğimize ve kadim bilgeliğe dayanan evrensel bakış açısıyla geliştirdiğiniz düşünce ufkunuz bundan sonraki hayatınızda her nerede olursanız olun ve hangi işi yapıyorsanız yapın sizlere hep ışık tutacaktır. Değerli genç ilahiyatçı meslektaşlarım, bugünden itibaren hayatınızda yeni bir evreye atılıyorsunuz. İlahiyat Fakültesini bitirdiniz ama ilahiyatçılığınız bitmedi. Asıl şimdi başlıyor. Çünkü ilahiyatçı diplomanızı almış olmakla birlikte son nefesinize kadar bu kimliğinizle yaşayacaksınız. Günümüz dünyası inançlı, çalışkan, üretken, ahlaklı ve dürüst insana her zamankinden daha fazla muhtaç. Şunu asla unutmayın. Sizler sadece kendiniz ve aileniz için değil, ülkemiz ve insanlık için de örnek ve başarılı olmak zorundasınız. Son olarak her türlü fedakarlığı göğüsleyerek sizleri yetiştiren ailenizi, her türlü nimetinden istifade ettiğiniz ülkenizi, eğitim hayatınızın en önemli evresini geçirdiğiniz Akdeniz Üniversitesi'ni ve İlahiyat Fakültenizi ve beş yıl boyunca sizlere ışık tutan hocalarınızı unutmamanızı isteriz. Lütfen irtibatı koparmayalım. Yolunuz ve bahtınız açık olsun.
İlahiyat Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Ahmet Öke'ye teşekkür ederiz. Dini temel kaynaklardan objektif bir şekilde öğrenen, ahlaki erdemler konusunda topluma rehberlik edebilecek donanıma sahip, birikimini insanlığın faydası için toplumla paylaşabilen, bu toprakların kıymetini ve sahip olduğu değerleri bilen, alanında öncü İlahiyat Fakültesi mezunlarımızdan dereceye giren öğrencileri sahneye davet ediyorum. Evet, İlahiyat Fakültesi birincisi Ceyda Hafize Çobandır mezunumuzu plaketini çakmak üzere yaş kütüğüne davet ediyorum. Mezunlarımıza belge ve ödüllerini vermek üzere Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Cengiz Toker hocamızı davet ediyorum. Sayın hocam buyurunuz.
Rektör yardımcımıza çok teşekkür ediyoruz. Hocam sizi saygıyla uğurluyoruz. İlahiyat Fakültesi ikincisi Sultan Canbaş mezunumuza belgesini vermek üzere İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Öke'yi davet ediyorum. Evet, İlahiyat Fakültesi üçüncüsü İlahiyat Fakültesi üçüncüsü Fatıma Zehra Çağlayan mezunumuza da İlahiyat Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Ahmet Öke belgelerini takdim edecek. İlahiyat Fakültesi mezunlarımıza teşekkür ediyor. Kendilerini yerlerine uğurluyoruz. Sayın Hocama da çok teşekkür ediyoruz. Tabii önce bir fotoğraf çekimi olacak bu güzel anı ölümsüzleştirmek için. Tekrar teşekkür ediyoruz. Evet, İlahiyat Fakültesi mezunlarımızı sahneye davet ediyorum şimdi.
Live without you by my side. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along. So now you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock. I should have made you leave your key. If I'd have known for just one second, you'd be back to bother me. Go on now, go. Walk
Evet, fakülte birincimiz Ceyda Hafize Çobandır'a belgesini öncesinde vermiştik. Hatıra fotoğrafı için Sayın Dekanımız Profesör Doktor Ahmet Öke'yi sahneye davet ediyorum.
Did you think I'd lay down and die? Oh, no, not I. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I've got all my life to live, and I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive. I will survive.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Dekanımıza ve mezunlarımıza. Evet, sizleri sahneden yerlerinize alalım. Bir kez daha tebrik edelim.
My broken heart, and I spent oh so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my head up high and you see me.
Evet, şimdi ondan geriye sayacağız hep beraber.
Hazır mıyız?
Hazır mıyız?
Haydi Antalya, hep birlikte.
Hazır mıyız?
Fırlatalım kepleri.
Akdenizliyiz.
Evet, Akdeniz'de olmanın coşkusu hep
Evet, yanlar yandı. Yanlara bakabilirsiniz.
Masmavi geceler yaşanır Akdeniz sahillerinde. Kumsallarda ateşler yakılır, sabahı bulur sohbetlerle.
Evet, bu gece sizin çocuklar.
Cümbür cemaat şarkılar söylenir mehtap boyu. Biz biliriz sevmek nedir, seveceksen bir ömür boyu.
Haydi bakalım, eller havaya. Devam. Eğlenceye devam. Az sonra D J Show bizimle beraber olacak.
Vur gitarın teline, teli teline, ellerin ellerine. Gel bu gece yıldızları dökeyim saçlarının teline. Kendimi sana nasıl anlatayım,
Oo.
Harika bir görüntü.
yaşadığım yerlerden anla.
Akdeniz Üniversitesi'ne yakışır bir görüntüyü ortaya çıkardınız.
Ben mavilerin tutkunuyum, acelesi yok her şey zamanla.
Hepinizi tebrik ediyoruz bir kez daha.
Sen de benim gibi sev yavrum, sevgi denizler kıskansın. Biz de aşk için can veririz, tek bir yalan söz duymazsın.
Evet, hadi beraber. Bir.
Ben buralardan ayrılamam, sen istersen burada kal. Gül gibi geçinir gideriz senle, ozanlar şarkımızı yazar. Akdeniz'in aşıkları, senle ben oluruz ne güzel.
Evet gençler.
Ayrı dillerde şarkımız, ayrı nakaratı tekrarlar.
Az sonra D J Berk Batı bizle beraber olacak.
Ayrı dillerde şarkımız.
Sayın Rektör Vekilim, değerli konuklar, değerli öğrenciler, sevgili öğrenciler, değerli veliler, resmi törenimiz burada sona erdi.